Yayını var. Ben de yani bu duyuru yapılmasın mı istendi?
Pardon.
Bu yayından sonra bu arada Emre'nin yayını var arkadaşlar. Ee, Emre'nin yayınını hostlayacağım ben de sizleri. Oradan devam edersiniz hep beraber. Hatta ben de yayında olurum.
Tam problem ne?
Kan şekerin düştü senin bence.
Çay içsin eşiniz. Siz siz de çay için.
Çay iç. Dört şeker. Hatta bana da bir çay söyle, beraber karşılıklı bir çay içelim.
Senin canın mı sıkıldı?
Anlatacağım hayatım. Defans geliştireceksin, o yüzden söylemiyorum şu anda.
Defans geliştireceksin şu an bana karşı. O yüzden söylemek istemiyorum.
Sence her şey normal mi şu an hayat?
Çok mu normal şu an sence hayatımızda her şey şu an? Çok mu iyi gidiyoruz?
Ne kötü Ece? Ne oldu ki sana? Ne oluyor?
Günlerdir, haftalardır düşünüyorum de.
Bak başladı yine.
Problem ne?
Günlerdir, haftalardır yani. Sen, e, sen benim evdeki hallerimi biliyor musun? Bütün gün iştesin. Ben evde bütün gün televizyonda armut gibi.
Bir şey mi esirgiyorum ben senden?
Bütün bir gün telefonla ilgileniyorsun evde. Bütün bir gün televizyon izliyorsun. Hiç benimle ilgilenmiyorsun yani. Mantar gibiyim evde senin yüzünden ya. Bütün bir gün televizyona böyle mal gibi kilitlenip.
Bugün bu meseleyi ya halledeceğiz ya halledeceğiz.
Bugün bu meseleyi halletmemiz lazım yani. Ya halledeceğiz ya halledeceğiz. Ben bu monotonlukla yaşamak istemiyorum ya. Hani daha sekiz aylık evliyiz ama o kadar monotonuz ki böyle sana anlatamam. Şu an böyle çenem titriyor yani konuşurken.
Yok senin içindeki şey ne? Problem ne? Ona, onu çözemiyorum da ben şu anda.
Birazdan anlatacağım ben sana içimdeki problemi.
Anlat biraz canım. Beklemenin bir anlamı yok.
Anlatacağım.
Beklemenin bir manası da yok.
Sen iki çay söyle. Sen iki çay söyle orada.
İki tane çalabilirim. Nerede?
Çocuk da çok iyi delikanlı bir insana benziyor biliyor musun?
Evet, delikanlı. Aynen, bayağı delikanlı.
Sana göre her şey toz pembe, pes pembe yani.
Ne?
Bana göre öyle değil.
Bana göre ne toz pembe ya? Mal mal konuşma, benim canımı sıkma.
Her şey hayatta toz pembe. Şu an bak, bak bir dakika.
Ece.
Şu an ses tonunu çok yükseltiyorsun.
Bak böyle çok de Bak çok dengesiz konuşuyorsun, kırarım kalbini senin ha. Mal mal konuşma, benim canımı sıkma.
Hayırdır ya, bu ne böyle kafanı kırarım falan. Ne yapacağım?
Ece dediğinin farkında değilsin. Mal mal konuşuyorsun, kalbini kıracağım bak.
Bu böyle sır sırt mı?
Bak gülüyorum farkındaysan.
Tamam Atakan susar mısın? Tamam susar mısın?
Farkındaysan gülüyorum. Bak bozmak istemiyorum seni.
Tamam susar mısın?
E ne yapayım o zaman, ben hiç konuşmayayım de Ece.
O zaman ben hiç konuşmayayım, bu ensesini al.
Ha, şimdi bak eşin konuştukça tamam susar mısın lütfen diyeceksin.
Tamam sus Atakan, üfleme bana. Tamam.
O konuşmasa da tamam susar mısın lütfen de.
Tamam sus ya. Tamam
<laughs> Birini övdükten sonra odun çıkması. <laughs> Gerçekten ha bu arada.
susar mısın artık? Sus sus tamam.
Ece.
Sus Atakan. Atakan sus lütfen, tamam lütfen. Susar mısın lütfen?
Ece.
Lütfen sus yani. Ne malı ya? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ben seni Bugünden sonra her şey değişecek Atakan Bey.
Bugünden sonra her şey değişecek Atakan Bey.
Her şey değişecek. Görürsün.
Bak gülüyorum, hala gülüyorum.
Ben bu monotonluktan sıkıldım ve yürütemiyorum artık. Ben bu ilişkiyi bu şekilde götüremiyorum. Daha sekiz aylık evliyiz ya.
Cemile ablanın kardeşi değilse bir sik bilmiyorum.
Bence bizim bence bizim profesyonel bir yardıma, desteğe ihtiyacımız var.
Ben seni niye mutlu edemiyorum?
Bence bizim profesyonel bir yardıma ihtiyacımız var. Var yani.
Neymiş ya?
Bak etrafın.
Hah geliyor işte bak, profesyonel yardım geldi.
Hah geliyor işte, geliyor. Hah.
Bak geldi profesyonel yardım.
Aa, buyurun.
Merhabalar Engin Kocagöz, ben evlilik danışmanı.
Merhaba. Ay merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhaba
Eşim Atakan.
Çiçekle gelmesi on numara hareket.
Atakan, nasılsın Engin ben?
Engin özellikle öp çocuğu. Bir kalkar mısınız de? Özellikle öp çocuğu. Kalk ayağa.
Tanışalım. Yani iyi tan enerjisiz tanıştık. Şöyle bir şöyle bir enerji, bir sinerji olsun. Biraz gergin gördüm seni. Hah. Ama hiç önemli değil. Enerji. Biraz Ece Hanım sizden bahsetti bana.
Engin çiçeği çocuğa ver.
Evet, dursun sizde. Efendim ben evlilik danışmanıyım. Nasılsınız? Engin Kocagöz ben.
Ee, sana bahsedecektim hayatım. Sana bahsettiğim şey bu işte de.
Sana bahsedecektim işte. Seni o yüzden buraya getirme sebebim bu beyefendi.
Kabul etmezsin diye sürpriz yaptın.
Kabul etmezsin diye bir sürpriz yapayım dedim.
Neyi kabul etmezsin?
Yani danışma, evlilik danışmanı için böyle görüşmeyi, yani ta- takviye almayı, böyle fikir almayı.
<laughs> Çocuk ya sıfır çekiyor.
Evlilik danışmanı için böyle görüşmeyi, yani ta- takviye almayı, böyle fikir almayı, konuşmayı düşünmezsin.
Gözüm.
Ee, anlatın bana de ne probleminiz var Atakan Bey? Atakan Bey anlatın bana ne probleminiz var?
Ben şimdi size biraz yardımcı olacağım. Ne probleminiz var? Bana anlatır mısınız böyle güzel bir şekilde?
Bir, bir,
Eşinizin neyinden mesela rahatsızsınız?
bir problemimiz varmış.
Size en çok rahatsız eden.
Benim far, ben farkında değilim de bir problemimiz varmış bizim.
Engin şey desene e, ama öncesinde yakışıklı bana bir çay söyler misin?
Ama öncesinde bana bir çay söyleyebilir misiniz? Misafir geldim masanıza, bir çayınızı iç.
Yakışıklıyı kaçırdı.
Bir çay. Şefim bir çay alabilir miyim? Bir çay.
Evet.
Siz kocanıza benden bahsettiniz mi de?
Siz eşinize benden bahsettiniz mi bu arada?
Ya bahsedemem ki şimdi ben o kadar sinirli ki şimdi sizden bahsedersem eğer buraya hayatta gelmez.
Ece bak saçma sapan
Bakın Atakan.
Atakan Bey.
Atakan.
Bana şöyle
En yolunda giden evlilikler bile, en yolunda giden giden evlilikler bile bize başvuruyor.
Bak yolunda giden evlilikler bile bize başvuruyorlar. Yani zaman içerisinde bir şeyler değişiyor.
Çünkü bu işler belli olmuyor.
Çünkü bu işler belli de olmuyor.
Çünkü evlilik bir otoban gibi düşünün.
Çünkü evlilik bir otoban gibi düşün.
Ve bu otoban e, zaman zaman asfalt çalışmaları olduğu
Uzun bir otoban.
Muhabbete bak.
Sakin sakin dinle.
Üstünde.
Çalışmalar oluyor üstünde. Ondan sonra dozerler, yan taraflar park alanlarını düzeltiyorlar, yol bozuluyor. Hani trafik kilitleniyor, sıkışıyor. Bunun gibi stres oluyor insanlarda. Beni yetmiş yaşındaki evli insanlar biliyordu. elli altmış yıllık evliler bile bize başvuruyorlar.
Bunlar da bir çocuk var.
O yüzden hani bu konuda önyargılı olmayın.
Siz yapmıyorsunuz. Ben Ecehan Hanım'a soracağım şimdi.
O zaman yap. Ben Ece Hanım'a sorayım. Siz cevap vermediğiniz için.
Tabii.
Ece Hanım'ı bir dinleyelim. Ece Hanım, bir Ece Hanım'ı dinleyelim.
Yok benim bir problemim yok da var mı?
Bakalım Ece Hanım ne diyecek?
Bir dinle yani.
Ece
İnce kurulmalar.
Hanım, bir anlatın. Ne sorununuz var? Nasıl bir derdiniz var?
Yani ne sorunum var? Eve geliyor bütün bir gün telefonla bık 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 yani. Kafasını kaldırmıyor.
Takdir ediliyor musunuz diye.
Takdir ediliyor musunuz? Bakın en hassas konu o.
Hayır, hayır. Yemek yaparım. Ay sen yemek yapmayı da mı
Bakın
İbrahim sekiz T L yollamış. İyi yayınlar Kral. İlk Buluşmanın yirmi yedinci bölümü bayağı iyi. Kıbrıslıların olduğu bölümlerden biri demiş. Bakarız abi. Ee, Anıl on T L yollamış. İyi yayınlar başkanım. Müsait vaktinizde Liberal Parti'ye bekleniyorsunuz. Parti boş kaldı demiş. Abi bugün herhalde bakalım, yani gelebilirsem geleceğim. Gelemezsem de bugünlük müsaadenizi istiyorum. Ama istiyorum.
bilirdin?
yine telefonla ilgili.
Evet
Atakan Bey,
Telefonla ilgilen.
bak yine bak.
Atakan Bey eşinizi takdir eder misiniz de Engin?
Bak adam
Eşinizi bir takdir eder misiniz Atakan Bey?
Ne konuda takdir edeceğim?
Bir takdir edin. Bir, yani bir şey yaptı diyelim, onunla alakalı.
yapmaz o.
Aklınıza ne geliyorsa onunla alakalı
Sizin eşinizi takdir edeceğiniz hiçbir özelliği yok mu takdir edeceğiniz?
Sizin eşinizi takdir edebileceğiniz hiçbir özelliği yok mu? Mesela kapuska seviyorsunuz, kapuska yapmış. Hani güzel de yapmış.
Var da şimdi konumuz nereden nereye yani biz buraya niçin geldik veyahut da ben sana ne yaptım veyahut da
Sana sürpriz yaptım işte bak.
Evet bu arada kadın şaka ayağına çocuğa geçiriyor bu arada.
Evet. Çocuk biraz biraz da sinirli.
Bak.
Bakın, sinirli görüyorum sizi.
Bak.
aramızdaki
Şimdi sinirlenmek gerekiyorsa de masaya vur bir tane Engin, ben de sinirlenirim.
Aynen hep böyle. Hep.
Sinirlenirim. Bakın nasıl sinirlendim. Ben de sinirleniyorum.
Eşinizi kaybe
Adamın gülüşünü gördün mü?
Bir tane Engin, ben de sinirlenirim.
Sinirlenirim. Bakın nasıl sinirlendim. Ben de sinirleniyorum.
Eşinizi kaybedersiniz.
Eşinizi kaybedersiniz.
Eşinizi kaybedersiniz.
Bu kızı kaptırırsınız.
Bu kızı kaptırırsınız. Sinirlenmeden. Ve bak bu kadar güzel bir eşin var. Sana da pas vermiş. Ve sen devamlı topu o atıyorsun.
Kanka ne anlatıyorsun kanka sen?
Sekiz aydır pas veriyorum evet.
Olmaz. Ve sekiz aylık evliymişsiniz bu arada, bana Ece Hanım söyledi. Şimdi takdir edin. Hiçbir şey düşünmeden takdir edin bakalım.
Et Atakan.
Hadi bakalım.
Azıcık takdir et yani. Hep ben mi seni takdir edeceğim yani?
Bak eşim.
Ben sana girince neden sarıldım?
Ben gelince sana
Çocuk ağlayacak sinirden.
niye sarıldım?
Çok sinirliydin çünkü.
Çok sinirliydin.
Onu hissettim.
Aldım enerjini böyle attım.
Evet.
Onu hissettirdin bana.
Şimdi adam gibi birbirimize sarılacağız ve kalk ayağa sarıl Engin.
Şimdi adam gibi birbirimize sarılacağız. Kalk ayağa.
Onu anlamaz o ya.
Kalk bir. Kalk bir. Ece Hanım siz de kalkın.
Kalk sarıl.
Şöyle gelin.
Bak kalk, ben kalkıyorum, sen de kalk.
Gelin siz de Ece Hanım.
Şu anda birbirinize sarılırsanız iki yüz elli lira vereceğiz size.
Gelin. Gelin.
Üçümüz sevgiden bir öbek olacağız.
Sevgiden bir öbek olacağız. Hiç kimseyi umursamayın. Boş verin kafeyi falan. Evet şimdi böyle bir sarılın. Sarılın.
Bak sarıl.
Sarılın şöyle. Heh. Sarılın.
Ne yapıyorsun ya?
Bakın enerjiler yahu sarılsanıza.
Bir dursana.
Bir sarılın, enerji atacağız. Bir sarılın.
Bir dursana ya.
Bak Atakan Bey, bak burada bile geriliyorsunuz. Bir sarılın.
Aşkım bak bir sarıl. Bak bak aşkım.
Bir beni dinleyin ya.
Bak bir sarıl.
Sarılın. Tamam.
Bir dursana ya. Mama muhabbet otursana şuraya ya.
Tamam. Yahu siz sarılın. Şöyle bir tutun.
Bir sarıl tam bana sarıl.
Bir sarılın. Sarılın.
Ne
Sarılın. Sarılın. Ha? Böyle bakın.
Güzel. Tamam. Oturabilirsiniz. Engin otur. Tamam.
Ecehan şey de vallahi ben hiçbir şey algılayamadım de.
Buyurun.
Vallahi ben hiçbir şey algılayamadım şu an. Mal gibiyim yani.
Şimdi bu...
Ben çok algıladım ya. Mal mal hareketler yapıyorsun bak.
Bir dakika.
Titremesin o elin.
Bakın sinirlenmeyin.
Bu elin titremesin.
Niye sinirleniyorsunuz?
Eşinizi takdir edin de Engin.
Bak sen sakin bir insansın.
Eşinizi takdir etmekten bahsediyor. Sen sinirleniyorsunuz.
Gelmişiz kafeye salak salak muhabbetler yapıyoruz şu an ya.
Bir bakar mısınız bana? Bakın kafeyi boş verin. Bana bakın ya. Kafeyi boş
Ama insanlar var artık şu
Eşinize insanların önünde sarılmaktan utanıyor musunuz de Engin.
verin. Ben eşinizle insanların önünde sarılmaktan utanıyor musunuz?
Evet utanıyor.
Yo.
Hayatta sarılmaz. Üf.
Ne yapayım milletin içinde ne yapayım?
Ay üstüme iyilik sağlık. Ya o sizin eşiniz.
Ne yapayım millet?
En doğal hakkınız.
Bunu yapabilirsiniz.
Şimdi göster. Bakın böyle sarılacaksınız deyip eşine sarıl. Ecehan'a sarıl şimdi.
Ben şöyle şöyle sarılın. Bu kadar. Bu kadar. Bunda ne var? Bakın enerjiniz bu kadar.
Bu.
Ne yapayım ya?
Bir daha sarıl. Bak gel.
Bir dakika. Burada enerjiden bahsediyoruz. Bakın. Böyle. Bu kadar. Enerjiden bahsediyoruz. Bakın. Böyle. Bu kadar. Niye sinirleniyorsunuz?
Ya kalk gitsene abi.
Bir dakika bakın niye sinirleniyorsunuz?
Yok kötü şeyler olacak. Bak ben şu an zaten kendimi zor
Bakın.
Atakan lütfen.
frenliyorum bazı konular hakkında.
Ya lütfen bak çok gayet yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın bugün burada bana bakar mısınız Atakan Bey?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Atakan Bey bir bana bakın.
Mama konuşma harbi kalbini kırarım senin bak ha.
Atakan Bey. Bir dakika kırmayın.
Senin harbi kalbini kırarım bak.
Atakan Bey.
Salak salak
Atakan Bey.
Hep
Bir
konuşma benim canımı sıkma.
böyle.
bana bakın tamam. Bir dakika tamam.
Hep böyle.
Tamam o zaman ee, birbirinizden özür dileyin de. Birbirinizden özür dileyin.
Özür, tamam, özür dileyin. Şimdi bilmediği için beyefendi biraz geriliyor. Siz özür dileyin bir.
Ne, ne, ne hakkında özür dileyeceğim ben ya?
Bakın evlilik... Hayır. Sizden bir özür dilesin siz de ondan dileyeceksiniz. Gerginliğiniz
Ben bayağı gerildim.
Adam bu arada hakikaten çok gergin.
Ve odun kanka.
için. Özür dilemek bir erdemdir.
Ya.
Bir telefonunuzu bırakır mısınız iki dakika?
Eşin senden özür dilerse beş yüz lira kazanacaksın. Eşini özür dilemesi konusunda ikna et.
Ya söyle.
Atakan benden özür
Bir dakika süren var.
Ece ne diyorsun sen?
dile, ben de senden özür dileyeceğim.
Salak salak konuşma benim canımı sıkma ya.
Kapat telefonunu. Bak benimle sert konuşuyorsun şu anda insanların ve beyefendinin yanında. Benden şu an özür dilemen gerekiyor. Ben de senden özür. Hemen ben de özür dileyeceğim senden.
Ece ne diyorsun sen?
Aşkım ya
Ya şu an problem ne ya? Buraya
Adam da caz yapma sikerim belanı tipi.
<laughs> Harbi hala.
Aşkım bak.
Geldik bak, mal mal konuşuyoruz bak harbi kalbini kıracağım.
Hayatım.
Evet bu arada mal mal konuşma, adamın rage'i.
Tamam sen
Yani diline oturmuş direkt.
Evet. Evet.
Özür dilerim de.
öz özür dile önce.
Ecehan özür dilerim de.
Niye geldik?
Tamam, tamam.
Niçin geldin buraya sen? Hani iş görüşmesi için geldin bilmem.
Özür dilerim. Ben diliyorum, tamam. Ben diliyorum, özür dilerim.
Dile, özür dile benden ve neden geldiğimizi bana açıklamasını yap yani, anladın mı?
Sen de benden dile.
Aşkım sana haber vermediğim için senden özür diliyorum.
Aşkım sana haber vermediğim için senden özür dilerim. Yani
Ne konu ne?
Atakan özür dilemen... Ya, benden özür dilemen gerekiyor şu anda. Ben diledim mi? Diledim. Sen de benden dileyeceksin.
Ece bak harbi çok çarpacağım seni ben. Bak kendimi zor frenliyorum.
Hayatım özür dilemen lazım benden. Benden özür dilemen lazım. Özür dilemek bir erdemliktir yani. Benden özür dileyeceksin ya.
Özür dilerim. Özür dilemek bir erdemlik mi?
Özür diler misin benden?
Özür dilerim senden.
Tamam çok güzel.
<laughs> Sus yeter.
Çok güzel.
Bu bu kadar zor mu
Teşekkür ederim de.
beş yüz lira kazandın bizden.
yani? Özür
Evet.
Ecehan harika gidiyorsun.
dilemek bir erdemliktir yani. Bu kadar büyütmene gerek yok.
Bakın bir şey daha aşmış oldunuz bu şekilde.
Tamam özür diledim de şimdi ben hani benim suçum
Tamam çok güzel. Bak bir şey
Efe ne yapardı duymak istiyoruz mu?
Böyle bir anda mı? Eşin.
Bilmiyorum ya, bence yaşamak lazım.
Kanka sen bayağı umursamaz davranırdın. Ne saçma olduğunu düşünüp kalkar giderdin.
Muhtemelen.
suçum neydi burada özür diledim?
daha aşmış oldun. Hayır.
<laughs> Buzzer beater attı adam diyor. <laughs> Son saniye özür dilerim.
Kabalık yapıyorsun.
Şu an bir gerginlik yapıyorsun ya mesela dinlemeden.
Ben kabalık mı yapıyorum sana? Ben hala bak olayın farkında değilim böyle. Böyle şeyler yapıyoruz ama
Evlilikle alakalı, evlilikle alakalı size bir danışmanlık veriyorum şu an.
Atakancığım sizin evliliğinizde büyük bir program, problem var.
Evliliğinizde büyük bir problem varmış.
ne gibi problem var?
Ece Hanım bana anlattı.
Mesela ben bilmiyorum.
Çok büyük bir problem. Bu iş böyle yürümez.
Aramızdaki problem neymiş? Aramızdaki problem neymiş? O neymiş?
Çünkü eşiniz size bunu anlatamamış. Bakın şu an bile çok gergin.
Anlatsana.
Atakan sen boşansan rahatlayacak mısın Allah aşkına de Engin, ama bunu çok sinirli söyle.
Elini indir.
Atakan sen boşansan rahatlayacak mısın yani?
Ne?
Boşansanız rahatlayacak mısın yani? Delirtme beni burada yani.
Varsa kafasında öyle bir şey, varsa kafasında öyle bir şey. Ne diyorsun?
Hayır, eşiniz sizin ondan boşanmak istediğinizi düşünüyor.
Eşiniz sizin, beni dinler misin?
Böyle salak salak sağa sola bakma. Cevap versene bana ya.
Bak beni dinle, sinirleniyorsun. Eşin senin onu boşayacağını düşünüyor.
İnsanlar var etrafta Atakan.
Şunu söyle Engin de ki ben senin eşin olsam senden boşanırdım.
Öyle kaygıları var. Ama ben senin eşin olsam ben seni boşardım. Çünkü çok sinirlisin.
Ben seninle evlenmezdim ki zaten.
Kapatıyorsun. Ya benle evlenme. Ben de seninle evlenmezdim ama kapatıyorsun kendini.
Ben seninle...
Kapatma kendini. Bakın ödüllendirmek çok önemlidir.
Ben ne konuda kapatıyorum mesela kendimi?
Ama bak sinirleniyorsun.
Mesela bana desin ki sen şunda beni kısıtladın desin. Ben hangi konuda
Engin çiçeği al şimdi. Git
Biri adama problemin ne olduğunu söylese ki adam bu kadar sinirlenmeyecek bence. Ad-
İşte telefona bakıyorsun falan diyor işte. Onu da geçiştiriyor çocuk.
kızın sağ tarafına diz çök ve çiçeği ona ver. Sonra adama yaptıracaksın bunu.
Bakın şöyle. Çok özür dilerim hayatım. Seni ödüllendiriyorum.
Teşekkür ederim de Ece abi.
Çok sağ olun.
Ben sana almıyorum bu çiçeği.
Yani böyle vermiyorsun ama şimdi ya, al çiçek.
Bakın bu kadar ne kadar mutlu olduğunu
Öyle çiçek mi?
Tamam.
Ben
Şimdi Engin şunu göstereceksin bak, özgüven diyeceksin. Mesela özgüven diyeceksin. Al çiçeği. Çiçeği al. Çiçeği al. Hasan amcalar var, şeyler var ya, Hasanların masası. Hasanların masasına gideceksin.
Orada gözlüklü amcaya vereceksin.
Gözlüklü amcaya vereceksin.
Bak. Amcacığım merhaba, sizi ödüllendiriyorum. Buyurun.
Amca kalk sarıl.
Ali, Ali abi kalk sarıl.
Atakan azıcık sakin ol, sakin ol.
Size bir sarılayım. Aa, amcacığım.
Kırma yani, tamam mı? Bak buraya gelmişken.
Buyurun.
Gel masaya çağır şimdi Engin onu.
Zekeriya Bey, böyle gelir misiniz? Buyurun. böyle Gelin.
Buyurun, buyurun.
Zekeriya abi geç masaya.
Zekeriya abi de ki e, bu çiçeği bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim de Zekeriya abi.
Çiçeği bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Sizi ödüllendirdim. Mutlu oldunuz mu şu an?
Çok
Şu an duygularınızı anlatır mısınız? Ne hissettiniz mesela?
Ödüllendirilmek benim en hoşuma giden şeydi.
Ödüllendirilmek benim çok hoşuma giden şeylerden birisi.
Gördüm. Ne göreceğim burada ya?
Efendim?
Kibar adam bak.
Ilık ılık bir şeyler içime.
Bakın dinliyor musunuz? Neler anlatıyor? Bak
Şimdi Zekeriya abi çiçeği yanındaki arkadaşa verir misin de Engin.
Zekeriya Bey, şimdi ben size pozitif enerjiyle bu çiçeği verdim. Siz de arkadaşa verir misiniz? Aynı, aynı potansiyelle.
Aşkım bu çiçeği alır mısın deyip arkadaşa verir misin de.
Örnek olarak verir misiniz?
Aşkım, bu çiçeği alır mısın?
Çiçeği alır mısın deyip arkadaşa verir misin de.
Örnek olarak verir misiniz?
Aşkım, bu çiçeği alır mısın?
Ece kaldır şunları. Bak benim canımı sıkma.
Aşkım, bu
Atakan.
Pozitif enerji, pozitif enerji sadece.
çiçeği alır mısın? Beni ödüllendirme.
Bak salak salak konuşuyor.
Atakan.
Şu an sana örnek veriyor, örnek yapıyor.
Vuracağım adamı. Bak kaç yaşında adam.
Hayır, hayır.
Bak Ece.
Zekeriya abi e,
Tamam, tamam.
Harbi diyorum bak.
ben onu ödüllendiremedim de.
Başlıyorum bak.
Ben onu ödüllendiremedim.
Evet, tamam.
Abi geç abi oraya.
Sakin ol. Tamam.
Bu duruma çok üzül Zekeriya abi.
Ben ben senin baban yaşındayım.
Ya ama ben senin baban yaşındayım.
Bak çok sinirleniyorsun.
Niçin beni kırıyorsun? Niçin öyle yapıyorsun?
Çok üzüldüm de Zekeriya abi kapan.
Yavrum çok üzüldüm ama.
Abi bak kalbini kıracağım bak. Geç masana da.
Ha, çok üzüldün.
Atakan lütfen. Ya.
Çok gerginsin Atakan. Azıcık bir sakin ol.
Gel sen de konuşacağız dışarıda.
Biraz sakin ol.
Atakan daha.
Ecehan hemen git e, kızı e, amcanın e, üstüne kapan böyle ağlıyor ya o. Ağlıyor ya, git onun yanına üstüne kapan amcanın.
Amcacığım.
Çok üzdün Atakan'ı adamı.
Amcacığım çok özür dilerim. Onun adına çok özür dilerim amca.
Kalbim kırıldı ya.
Amca.
Bırakın.
Ah!
Hayatım ne yapıyorsun?
Zekeriya abi kalk yerine git Zekeriya abi.
Şu anda
Ecehan yerine otur.
Ayıp ya. İnsanlar var burada Atakan ya. Ayıp. Otur Atakan, oturur musun lütfen?
Oğlum sen neyin var bugün ya?
Şunu şöyle kaydırsan o simetri o...
Hasan oradan bağırsana masaya. Birader biraz sessiz olun. Burada kafa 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 kalmadı.
Ece bak patlayacağım bak. Hadi gel gel kalkalım gidelim şuradan.
Birader biraz sessiz olun ya.
Atakan dur bak şuraya.
Oturmaya geldik buraya bak kafa kalmadı ama. İdare ediyoruz burada sakin.
Bak insanlar var etrafta.
Çıkalım o zaman hadi. İnsanlar varsa çıkalım. Biz hayvanız çünkü anlaşamıyoruz.
Garson bey şunları alır mısınız?
Gel çıkalım hadi. Ya ben bir dediğini iki etmiyorum. Yapmıyorum. Ece ab abuk subuk konuşup benim burada canımı sıkıyorsun böyle salak salak konuşup harbiden bak.
Ama senin- bak- Atakan senin onu boşayacağından korkuyor.
Ben kendimden şüpheleniyorum şu an ya.
Beni böyle baş, bana böyle başvurdu. Uzun süre yazıştık ve konuştuk bununla alakalı. Bak çok
Hasan yan taraftan laf atar mısın masaya? Yani birader biz e, kafa bu artık.
Kendi aramızda bir şey konuşuyoruz. Biraz sessiz olur musunuz ya Hasan?
Ben de onun çözümlerini söyledim ve seni tanımak istedim o yüzden.
Uzun süredir bir sıkıntı
Yaşıyoruz yani. Yaşıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşım bir şey konuşuyoruz. Burası da toplu alan. Hepimiz kullanıyoruz ya. Bak ben sessiz sessiz muhabbet ediyorum. Siz de öyle yaparsanız sevinirim.
Beyefendi biz de seans yapıyoruz.
Ben de sizi rahatsız etmeyeyim. Siz de beni etmeyin. Olur mu?
Ama biz de seans yapıyoruz.
Ama ben de sizi duyuyorum devamlı.
Tam duyun ne var?
Tamam da burası ofis değil ki.
Kafedeyiz.
Ne yapıyorsunuz burası toplantı mı ne?
Beyefendi yani,
Ben devamlı sizi duyuyorum. Amcamla bir şey konuşuyorum ve anlamıyorum ya.
Tam biz de bir şey konuşuyoruz.
Benim amcama çiçek veriyorsunuz burada.
Ayrıca adama çiçek verdiniz orada bir sürü hareket oldu.
Pozitif enerjiyle verdi ve çok mutlu oldu.
Bakın ona da bir şey demedim. Başlarım pozitifine ya.
Aa, adam mutlu oldu.
Rezil ettin adamı burada. Tamam ben bak gürültü yapmayın lütfen. En çok da senin sesin geliyor.
Atakan bak.
Yani bunca yıllık meslek hayatımda ilk defa
Su verdin mi oğlum?
Hasan adama de ki karşındaki kardeşim sen niye oturuyorsun ki bu adamla de.
böyle
Bir de bir şey diyeceğim.
şeyler duyuyorum, görüyorsunuz yani.
Sen bununla niye oturuyorsun ki dostum ya? Sen bununla niye oturuyorsun ki? Hani yanlış anlama ben duyuyorum bir saattir. Sen niye oturuyorsun ki bu adamla?
Senin kafanı karıştırıyor de.
Senin kafanı karıştırıyor. Başka bir şey değil.
Ay ben mi rezil
Hiçbir şey yapamıyor.
İnanılmaz bir teşkilat. Delirmek üzereyim. <laughs> İnanılmaz bir teşkilat.
ettim seni? Bak bakayım çevrene, herkes bize bakıyor yani.
Herkes bizi, bize bakıyor da.
Hasan şey de boşanacaksa boşanır birader de.
Bir şey demiyorum. Bize bir müsaade eder misin abi ya?
Bir şey diyeceğim.
Yani
İnsanların kafasını karıştırma. Boşanacaksa boşanır. Burada kafasını karıştırıyorsun.
arkadaşım ben boşanmasınlar diye bunu yapıyorum.
Sen hiçbir şey engelleyemezsin. İkisi de bir birey karar verir.
Engellerim. Benim mesleğim
Bak elini kolunu kaldırma bana de Hasan.
Elini kolunu da indir ben.
kaldırsam ne olacak?
Elini kolunu indir benle kal.
Allah Allah. Ben kaç yıl bu işin okulunu okudum biliyor musunuz siz?
Sana buradan uçarım ha. Sana buradan uçarım.
Uçarsın ha. Ancak bundan anlarsınız.
İndir lan elini.
İndirmiş eliniymiş. Hadi dönün önünüze beyefendi. Amcanızla muhabbet edin.
Duymayacağım.
Biz
Ben bunun ikili diyaloğa dahil olmamasını çok garipsedim.
Yani şöyle bir şey dese mesela, duymayacağım bir daha o masadan bir ses dese, aa, orada girer işte.
Seansımıza devam edelim de.
Görüyorsunuz beni de benim gibi insanda nasıl geliyorlar gördünüz mü?
Gidelim şöyle millete rezil olduk.
Atakan.
Herkese rezil olduk.
Bak kalkıyoruz, elini sıkıyorsun ve özür diliyorsun.
Gel gidelim seninle konuşalım lan. Sen niye o zaman söylemiyorsun bana böyle problemlerimiz var diye ya?
Tamam bak adamdan bir kere ya adamdan bir kere özür dile Atakan.
Kimden niye yardım istiyorsun ya?
Elin, Atakan elini sık, özür dile. Bak elini sık, özür dile.
Ha?
Bu saçmalıkları bırakalım bak lütfen.
Gideceğiz mi?
Gideceğiz tamam. Gideceğiz yani.
O adamdan özür dileyeceğim, gideceğiz.
Tamam çayımızı içip gideceğiz.
Lan çay mı içirdiniz?
Tamam.
Atakan lütfen.
Şimdi Engin ayağa kalkacaksın. Tam kapıdan çıkarken şey diyeceksin. Kalk ayağa. Tam kapıdan çıkarken çocuğa dönüp şey diyeceksin.
Biz dedim işte ben haberim benim var.
Seni asla affetmeyeceğim Atakan.
Lütfen Atakan. Atakan lütfen.
Atakan seni asla affetmeyeceğim.
Şimdi çık dışarıya, camın önüne geç.
Gel.
Camın önünde dur.
Bak benden
Ee, sana ek otuz saniye daha veriyoruz Ece Hanım.
birçok insanın evlilik danışmanı ve sen gibi davrandın.
Eşini Engin'den özür dilemeye ikna et.
Anladı tabii bak kalk özür dile lütfen. Kalbini kırdığım için dav davranışlarımdan.
Tamam gidelim ama o zaman. Ondan sonra kalkıp gidelim ama.
Tamam özür dile. Tamam özür dile At Atakan lütfen. Atakan lütfen. Lütfen. Lütfen.
Ece abuk subuk şeyler yapıyoruz ya.
Engin Bey bakar mısınız? Lütfen Atakan lütfen. Engin Bey. Engin Bey lütfen bakar mısınız? Bak Atakan. Lütfen hayatım bak lütfen. Lütfen.
Ya kusura bakma yaptığım o şeyden.
Ben sizi tanımıyorum. Gerçekten çok benim moralimi bozdunuz.
Gidelim hayatım.
Çok moralimi bozdunuz.
Bak benim çıkalım.
Yine son saniyede yakaladı.
Kalk al çantanı gidelim çıkalım. Al çantanı Ece. Al çantanı.
Atakan hayır.
Ece Hanım bizden bin lira kazandınız.
Atakan lütfen tamam.
Al şu çantanı gidelim şuradan.
Atakan otur hadi.
Hayatım al şunu gidelim şuradan.
Otur.
Al, al şunu gidelim çıkalım şuradan.
Otur Atakan. Atakan oturur musun? Bak beni
Benden birileri özür diledi galiba deyip Engin masaya oturacaksın.
Atakan oturur musun?
Bu adam sakın bir daha buraya gelmesin bak kırarım onu da kırarım.
Atakan. Atakan, Atakan lütfen.
Bu arada benden özür dilediğin için kabul ediyorum. Önce durumu ölçtüm.
Ama bir daha terbiyesizlik
Yani
Kanka. Kanka. Ne olacak kanka?
Oğlum bir insanın bu kadar üstüne gidilmez yani.
Abi bir de sinirli adam.
Evet. Ekstra zorluyor.
yaparsan kovarım seni bu masadan.
bir daha umarım böyle bir şey
Al, alsana şu çantanı.
Atakan lütfen.
yapmazsın.
Ben otur.
<laughs> Demedi bak demedi.
Diyemez kanka. Diyemez. O an
Bir daha böyle bir
Hayatım çantanı al
yok.
terbiyesizlik yapmazsın umarım.
gidiyoruz, gidiyoruz dedim sana ya.
Atakan lütfen ya.
Bir şey konuşacaksak, bir şey yapacaksak beraber konuşur hallederiz tamam mı?
Masayı kaydırıyorsun. Atakan bak insanlar bize bakıyor. Yapma bunu ya.
Ece bak bir şey konuşacaksak beraber hallederiz sorunlarımızı.
Sesini kıs.
Sorunlarımızı beraber çözeriz. Bizim ekstra bir insana ihtiyacımız yok bizim.
Volümünü kıs. Şu volümünü bir kısar mısın?
Bak, alkol içmiyorum, kumar oynamıyorum, herhangi bir şey yapmıyorum yani. Hani bu sorunlarımızı bir konuşarak ben anlaşabiliyorum yani seninle.
Atakan bak sen bir halledemezsin bu sinirle. Çok
Bir bok halledemez misin dedi.
Yani hani bu sorunlarımızı bir konuşarak ben anlaşabiliyorum yani.
Atakan, Sen bir halledemezsin bu sinirle. Çok sinirlisin. Çok sinirlisin.
Ben
Bana karşı, hepimize karşı.
Telefonu çıkar masaya koy. Telefonu çıkar masaya
Senin özrünü kabul ettim diye şımarmadı.
Ben senin özrünü kabul ettim diye şımarma lütfen.
Ne ne şımaracağım? Ben sana eşimin eşimin eşim bana rica etti diye özür diledim senden.
Şu an... Bak, terbiyesizlik yapma.
Ya ben senden özür dilemişim ha dilemem.
Ben sana yapmıyorum.
O pek de önemli değil de.
Ayrıca bak terbiyesizlik yapma. Bu masadan seni kovarım.
Ben ne terbiyesizliği yaptım ya?
Neticede burada bir seans yapıyoruz.
Bak geldiğin dakikadan beri bak, bak geldiğin dakikadan beri sana sabrediyorum.
Sana su söylememi ister misin?
Bak bir şey demiyorum. Kalbini kırmak istemiyorum.
Ama ben de size sabrediyorum.
Bak, böyle abuk subuk hareketler yapıyorsun.
Bak, beni çağırdınız. Ben...
Böyle yılış...
Affetmek önemlidir de. Affetmek önemlidir.
Çok önemli.
Eşinizi affedin. Eşiniz sizi affetsin.
Eşiniz sizi affetsin.
Ben affederim seni.
Bu bir seanstı.
Bu bir seans.
Lütfen.
Ben ve bu seansı ücretsiz yapıyorum.
Ben seni affediyorum Atakan, tamam. Affediyor musun beni Atakan?
Affeder misiniz eşini?
Atakan.
Affedeceğim.
Lütfen güzel bir şekilde affeder misin? Lütfen. Gözlerin içine bakıp seni affediyorum der misin?
Bak ben seni affettim.
Bu kadar.
Bu kabalıklarını göz ardı ediyorum, görmüyorum.
Ben ne kabalım
Engin ayağa kalk. Bir anda ayağa kalk de ki.
Abim, alay
Beni dinler misiniz?
Beni dinler misiniz arkadaşlar?
Yapmadın rezillik kalmadı şurada rezil olduk ya.
Bu kafadaki herkesten özür diliyorum öncelikle.
Bak adam yapıyor.
Bak ya, anasını
Ya biraz sinirliyim, kusura bakmayın.
Burada çok kaba bir adam vardı.
Burada çok kaba bir adam var. Görüyorsunuz bana yaptıklarını. Gerçekten çok moralim bozuldu. Sinirli, sürekli birilerine bağıran bir insan.
Gel kalk lan gidelim.
Karısına bağırıyor.
Ece Hanım, Ece Hanım, eşinizden rica eder misiniz? Kafeteryadaki insanlardan özür dilesin de Engin.
Siz arkadaşım siz.
Harbiden.
Bak şu an seans
Ayıp değil mi?
Beyefendi bak kalk git uza buradan. Bak harbi uza patlayacağım sana bak.
Tamam, gideceğim.
Arabadan yürü git yani.
Tamam gideceğim. Biraz sakinleşeceksen gideceğim.
Ben patlayacaksam sana patlayacağım.
tamam, Tamam sakinleş. Sakin. Ben karışmıyorum.
Kardeşim, şunu
tamam. Tamam ben karışmıyorum. Tamam ben karışmıyorum. Karışmıyorum tamam.
Ece bak uzasın gitsin gel gidelim.
Tamam Atakan bak şu an herkes bize bakıyor.
Ben
Özür diler misin şu çevremizden? Lütfen.
Ben kimden özür dileyeceğim ya?
Atakan, Bağırma.
Kalk gidiyoruz kalk kalk kalk.
Atakan dur. Atakan.
Kalksana.
Atakan bir dakika bak vallahi gelmem. Eve de gelmem anneme giderim vallahi bu akşam. Özür dile insanlardan bak herkes bize bakıyor. Bağırdığın için Atakan özür dile. Atakan özür diler misin? Özür dile lütfen.
Kız ulti attı.
<laughs> Anneme giderim.
<laughs>
İnsanlardan özür diler misin? Atakan lütfen. Bak o yaptı.
Abi,
O yaptı Atakan.
Kalksana gidelim daha gözünü seveyim ya. Kalktı sana ya.
Özür Dilerim seni sinirlendirdiğim için. Özür dilerim. Ne oldu? Özür diledim işte. Herkesin önünde özür diledim.
Atakan bize patlayabilirsin.
İncilerim mi döküldü?
Gel bana patla.
Atakan ne sinirli adamsın ya.
Tamam, sakin.
Senin yüzünden şakayı devam ettiremedik ya.
Oğlum evliliğimizde problem yok. Sakin. Bu, bu tenten saçlarınla seviyoruz seni.
Bin lira kazandınız senin yüzünden. Sürekli elini masaya o o iki bin beş yüzlük.
Çok sertsin. Çok gerginsin. Bak kameramız seni çekiyor. Şurada duralım.
Neyse.
Böyle bir aile tablosu sergileyelim.
Şimdi bu şakayı eşin sana yaptı.
Çocuk şoka girdi.
Bu aslında bir hafif bir evlilik şeyi seansı da oldu.
Evet.
Sen izlediğinde kendini dışarıdan göreceksin.
Evet ve gülmek sana çok yakışıyor Atakan.
Ya.
Hep gülersin inşallah. Büyük bir alkış alabilir miyiz onlara?
Sen çok sinirli olmasaydın beş bin liraya kadar gidecekti.
Evet. Bak öfkeyle kalkan zararla otur. Gel burada da duramıyor ya sinirden.
Ya. Bin lira kazandınız, dört bin lira kaybettiniz.
Bak.
Olsun, sağlık olsun.
Evet, evet.
Hala konuşamadı adam.
Yeni evlisiniz galiba.
Evet.
Ne kadar?
Hmm.
Yeni mi? Sekiz ay, bir sene.
Yeni mi?
Sekiz ay.
Aa.
sekiz ay belli, fevri hareketlerinden belli. Daha böyle biraz zaman geçir.
Ya ben ortada bir şey yok falan böyle abuk subuk getirmiş beni buraya iş görüşmesi.
Tabii.
O zaman e, eşini ödüllendir o zaman.
Bir tane de adam geldi.
Seni ödüllendiriyorum de öyle bitirelim.
<laughs> Hadi teşekkür et ona.
Hadi seni ödüllendiriyorum de ama bir sarıl, bir sarıl.
Ödüllendiriyorum de.
Ama sarıl abi.
Evet abi.
Tamam.